Merhaba arkadaşlar, El Gusto kanalına hoş geldiniz. Bugün çok beklenen Fenerbahçe Rebuild yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Bildiğiniz üzere Fenerbahçe uzun zamandır şampiyonluk hasreti çekiyor. Buna istinaden Fenerbahçe yönetimi takımın başına Jose Mourinho'yu getirdi. Bakalım Jose Mourinho Fenerbahçe'yi şampiyon yapabilecek mi? Tüm Fenerbahçe Spor Kulübü takımı yeni teknik direktörümüz Jose Mourinho olduğu için çok mutlu. Birlikte harika işler başaracağız. Jose Mourinho imzayı attı. Yönetimin bizden beklentisi Süper Lig'de şampiyon olmamız ve Ziraat Kupası'nı kazanmamızı istiyor. Avrupa'da ise Avrupa Kupası şampiyonluğu bekliyor yönetim bizden. Bakalım Jose Mourinho yönetimin isteklerini karşılayabilecek mi? Birinci işimiz takımın ilk on birini yani iskeletini kurmak. Şu an ilk önce iskelete bakıp Fenerbahçe'nin nasıl en iyi bir şekilde kullanabiliriz bunu kontrol edelim. Buna göre birkaç transfer hamlesiyle Fenerbahçe'yi hızlı bir atağa kaldırmamız lazım. Ligde kesin olarak şampiyonluk, Ziraat Kupası'nda kesin olarak şampiyonluk, Avrupa Kupalarında ise mutlaka bir başarı istiyoruz. Biz burada üç beş iki oynamaya devam edeceğiz. Maske'nin yerine Anderson Talisca, Amrabat Fred ikilisi, hem Maximin'i de sol orta saha, sol kanat değil sol orta saha yapmamız lazım. Oğuz Aydın'ın orta sahanın sağında oynamasında herhangi bir sakınca yok ama overall'ı çok düşük olduğu için Oğuz Aydın'ın yerine orta sahanın sağına daha iyi bir oyuncu transfer edebiliriz. Edin Dzeko'yu da çok fazla hızlı bulmadığım için Edin Dzeko'nun yerine daha hızlı bir efektif bir santrafor transferi gerçekleştirebiliriz. Savunmada ise Djiku yerine Çağlar Söyüncü. Şu anda ilk on birimizin iskeleti bu şekilde. Orta sahanın sağına yani sağ kanada daha hızlı ve daha efektif oynayacak. Hem savunma gücü yüksek hem hücum gücü daha yüksek bir oyuncu transfer etmeyi planlıyorum. Santrafor'a ise Edin Dzeko'nun yerine daha hızlı bir oyuncu transfer etmeliyiz. Şimdi bu transferleri gerçekleştirmek için oyuncu araştıralım. yirmi sekiz milyon euro transfer bütçemiz var. Transfer bütçesini çok iyi bir şekilde kullanmalıyız. Gelecek olan transfer tekliflerine karşı da bu transfer bütçesini arttırabiliriz. Birinci olarak izlenmesini istediğim isim Anthony Elanga. Hem ofansif gücü çok yüksek hem de orta sahanın sağ tarafında da savunma anlamında da iyi olabileceğini düşündüğüm bir isim. Bu yüzden ilk olarak izleyeceğimiz oyuncu Anthony Elanga. İkinci olarak izleyeceğimiz oyuncu Bayer Leverkusen'de oynayan Patrick Schick. Bitirici bir santrafor. Bunu da izlemek istiyoruz. Bir diğer izlemesini istediğimiz oyuncu ise Milan'dan Tammy Abraham. Birinci maçımız Adana Demirspor deplasmanı. Bakalım Fenerbahçe Adana Demirspor deplasmanından galibiyetle ayrılabilecek mi? Fenerbahçe Adana Demirspor deplasmanından iki birlik bir galibiyetle ayrılıyor. Elanga'yı izledik. yetmiş dokuz overall'ı var ve toplam yirmi beş milyon euro. Elanga'yı transfer etmek için bir teklifte bulunacağız. yirmi altı milyon euroya Elanga'yı verin bize hocam. on yedi milyon euro artı İrfan Can. Karşı teklif. İrfan Can'ı vermeye sıcak bakmıyoruz. Ama size yirmi sekiz milyon verebiliriz.
Kabul ettiler. Elanga Fenerbahçe'de. Birinci transferimiz gerçekleşti. Anthony Elanga Fenerbahçe'de. Amrabat'ı merkezi orta saha antrenmanlarına başlatıyoruz. Maximin'i de sol orta saha pozisyonunda antrenmanlarına başlatıyoruz. Mert Hakan'a bir teklif var. iki milyon euro kabul etmiyorum. Mert Hakan demek Fenerbahçe demek. O yüzden Fenerbahçe'nin Mert Hakan'a, Mert Hakan'ın da Fenerbahçe'ye ihtiyacı var. Maç günü Alanya'yı evimizde ağırlıyoruz. İlk on birimiz bu şekilde. Dzeko, El Nesri, Talisca, Maximin, Fred, Amrabat, Elanga, Çağlar, Diego Carlos, Skriniar ve Livakovic. Bakalım Fenerbahçe kendi evinden üç puanı çıkarabilecek mi? iki birlik bir mağlubiyet oluyor Fenerbahçe buradan. Kötü bir sonuç. Jose Mourinho'ya bir şok. Fenerbahçe Sivas deplasmanından da puan ile ayrılabilecek mi bakalım? Fenerbahçe buradan da bir mağlubiyetle ayrılıyor. Sivas iki bir kazanmış. Fenerbahçe iki maçtır maç kazanamıyor. Yolunda gitmeyen bir şeyler mi var acaba? Livakovic için Galatasaray'dan bir teklif var. Livakovic'i veremeyiz. Roland Salah ile takas istemişler ama Bu, biz bu teklifi kabul edemeyiz asla. Fenerbahçe kendi evinde Başakşehir'i ağırlıyor. Buradan bir galibiyet çıkarabilecek mi? İki haftadır Fenerbahçe kazanamıyor. Jose Mourinho artık galibiyete hasret. Bakalım buradaki sonuç ne olacak? üç ikilik deplasman galibiyeti alıyor Başakşehir. Fenerbahçe'yi bir şokta üç maçtır kazanamıyor Fenerbahçe. Böyle giderse Fenerbahçe küme düşebilir.
Yok ya.
Fenerbahçe Göztepe deplasmanında Jose Mourinho üç maçtır kazanamıyor. Bakalım Göztepe deplasmanından üç puan ile ayrılabilecek mi Jose Mourinho? Bir birlik beraberlikle ayrılıyor Göztepe deplasmanından da Jose Mourinho. dört maçtır galibiyet alamıyor Fenerbahçe. Fenerbahçe evinde Bodrumspor'u ağırlıyor. dört maçtır kazanamıyor Jose Mourinho ve Fenerbahçe. Bakalım bu sefer galibiyeti çıkarabilecekler mi? Fenerbahçe kendi evinde Bodrumspor'u dört bir yeniyor. Elanga kırmızı kart görmüş bu arada. Transferde son iki saat sadece sağ tarafa Elanga'yı transfer edebildik. Transfer bütçemiz çok elverişli olmadığı için ve oyuncu satmadığımız için şu an için sadece Elanga transferimiz var. Ve transferde son bir saat transfer dönemi bitti. Elanga'nın kırmızı kartı olduğu için Samsunspor deplasmanında sol tarafa Kostic'i, sağ tarafa Saint-Maximin'i aldım. Bakalım buradan galibiyetle ayrılabilecek mi Jose Mourinho? iki sıfırlık Samsun galibiyeti. Fenerbahçe yavaş yavaş ivmeyi arttırıyor mu? Fenerbahçe Spor kendi evinde Rizespor'u ağırlıyor. dört birlik bir galibiyetle ayrılıyor sahadan Fenerbahçe. Şimdi Avrupa Kupası'nda Union Saint-Gilloise maçı var. iki birlik Fenerbahçe galibiyeti. Fenerbahçe ivmeyi aldı sanki. Antalya deplasmanında Fenerbahçe. Buradan da üç ikilik bir galibiyetle ayrılıyor. Jose Mourinho takımı artık tam anlamıyla ele geçirdi. Twente deplasmanında Fenerbahçe. Buradan iki ikilik bir beraberlikle ayrılıyor. Fenerbahçe evinde Eyüp'ü üç iki mağlup ediyor. Trabzonspor Fenerbahçe derbisi büyük bir maç. Bakalım Fenerbahçe buradan galibiyetle ayrılabilecek mi? Trabzonspor kendi evinde iki birlik galibiyet. Fenerbahçe mağlubiyeti aldı. Fenerbahçe evinde Manchester United ağırlıyor. Buradan da bir sıfırlık galibiyet. Çok güzel bir galibiyet aldı Fenerbahçe. Fenerbahçe kendi evinde Konya ile iki iki berabere kaldı. Kötü bir sonuç. Fenerbahçe Kasımpaşa deplasmanında Kasımpaşa deplasmanından dört ikilik galibiyetle ayrılıyor. Fenerbahçe Beşiktaş büyük bir derbi. Bakalım Fenerbahçe buradan galibiyetle ayrılabilecek mi derken Beşiktaş üç birlik galibiyet, deplasman galibiyeti alıyor. Fenerbahçe A Z Alkmaar deplasmanında. Fenerbahçe A Z Alkmaar Karşısında iki birlik galibiyetle ayrılıyor sahadan. Şimdi Gaziantep maçı deplasmanda Fenerbahçe bir sıfırlık galibiyetle ayrılıyor tekrardan. Mükemmel bir maç. Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Bakalım Fenerbahçe kendi evinde galibiyet alabilecek mi? Fenerbahçe Galatasaray'ı ezeli rakibini iki bir yeniyor. Fenerbahçe Slavia Prag deplasmanında. Fenerbahçe Prag karşısında üç birlik galibiyetle ayrılıyor sahadan. Mourinho takıma ağırlığını koydu. Oo, büyük bir maç Ziraat Kupası'nda. Fenerbahçe Trabzonspor. Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'nda üç ikilik galibiyetle Trabzon'u eliyor kupadan. Hatay karşısında da iki birlik galibiyet. Fenerbahçe ivme kazandı. Atletico Bilbao evinde ağırlıyor Fenerbahçe. iki birlik mağlubiyet alıyor buradan. Fenerbahçe evinde Kayserispor'u ağırlıyor ve buradan bir sıfırlık mağlubiyetle ayrılıyor Fenerbahçe. Fenerbahçe küçük maçları kazanamıyor ama büyük maçları da güzel sonuçlarla geçiyor. Beşiktaş deplasmanından iki ikilik bir sonuçla ayrılıyor. Son Süper Lig'de kırk dokuz puanla birinci sırada Galatasaray, kırk sekiz puanla ikinci Beşiktaş, kırk iki puanla üçüncü Trabzonspor, otuz dört puanla dördüncü Başakşehir ve otuz üç puanla beşinci Fenerbahçe. Liderle aramızda on altı puan farkı var. Jose Mourinho bu on altı puanlık farkı kapatabilecek mi? Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'nda Kayserispor'la eşleşti. Fenerbahçe Avrupa Kupalarında ise güncel olarak altıncı sırada on üç puanla oynanmamış iki maçı daha var ama buna rağmen bence turu garantiledi diyebiliriz. Fenerbahçe kendi evinde Kasımpaşa'yı ağırlıyor. Bakalım buradan galibiyet çıkarabilecek mi Fenerbahçe? üç birlik galibiyetle ayrılıyor Kasımpaşa karşısında Jose Mourinho. Fenerbahçe kendi evinde Lyon'u ağırlayacak. Lyon birinci sırada. Edin Dzeko haftanın ilk on birine seçildi. Fenerbahçe lideri kendi evinde iki sıfır yeniyor. Fenerbahçe Başakşehir deplasmanında üç puan arıyor. Fenerbahçe Başakşehir karşısında Skriniar ve En-Nesyri'nin golleriyle iki sıfırlık galibiyetle ayrılıyor. Fenerbahçe Midyat karşısında Mert Müldür kiralık teklifi var. Bunu da kabul etmedik. Fenerbahçe Avrupa Kupalarında üçüncü sırada. Midtjylland karşısında Fenerbahçe deplasmanda iki birlik galibiyetle ayrılıyor. Fenerbahçe dördüncü sıraya kadar yükseldi otuz dokuz puanla dördüncü sırada. Galatasaray elli beş puanla birinci sırada. on altı puanlık fark devam ediyor. Fenerbahçe playoff oynamadan direkt olarak çeyrek finallere kadar yükseldi. Beşiktaş Rangers'la karşılaşacak. Fenerbahçe kendi evinde Sivasspor'u ağırlıyor. üç birlik bir galibiyetle ayrıldı Fenerbahçe kendi evinde. Kayserispor karşısında Ziraat Türkiye Kupası mücadelesi. Fenerbahçe dört ikilik galibiyetle adını yarı finale yazdırıyor. Fenerbahçe Hatay karşısında iki birlik bir galibiyette buradan seri galibiyetler almaya başladı Fenerbahçe. Fenerbahçe Kayseri deplasmanında. Kayseri deplasmanından da iki birlik bir galibiyet. Fenerbahçe Antalyaspor karşısında galibiyeti alarak adını yarı finale yazdırdı. Rizespor Fenerbahçe. Fenerbahçe Rize deplasmanından da üç puanı çıkarıyor. Son on altı turunda Victoria Pilsen'le eşleşti Fenerbahçe ve üç ikilik bir galibiyet. Fenerbahçe Avrupa Kupası'na iddialı geliyor. Samsunspor karşısında da beş sıfırlık büyük bir galibiyet. Şimdi Pilsen'le kendi evimizde oynayacağız. altı üç toplam sonuç. Fenerbahçe çeyrek finalde Avrupa Kupalarında.
Alanyaspor kendi evinde Fenerbahçe'yi üç bir yendi. Seriyi sonlandırdı. Fenerbahçe Adana Demirspor karşısında üç birlik bir galibiyetle ayrılıyor sahadan. Galatasaray Fenerbahçe maçı altı puanlık bir maç. Fenerbahçe deplasmanda iki sıfır kazanıyor. Olympiakos Fenerbahçe Avrupa Kupası mücadelesi. Fenerbahçe deplasmanda iki bir kazanıyor çeyrek finalde. Fenerbahçe Gaziantepspor karşısında iki sıfırlık mağlubiyet Fenerbahçe'yi üzdü. Fenerbahçe Olympiakos'a elendi altı ikilik sonuçla. Bodrumspor Fenerbahçe. Fenerbahçe iki birlik bir galibiyet yaptı. Konyaspor karşısında Fenerbahçe iki sıfırlık bir galibiyetle adını finale yazdırdı Ziraat Kupası'nda. Göztepe karşısında da üç birlik bir galibiyet. Fenerbahçe Eyüp deplasmanında Eyüp'e de kaybetti iki bir. Fenerbahçe Antalyaspor'u iki sıfır yeniyor kendi evinde. Fenerbahçe Konya deplasmanından da iki birlik galibiyetle ayrılıyor. Maçın oyuncusu Anderson Talisca. Fenerbahçe Trabzon derbisinde bakalım galibiyet kimin olacak? Bir birlik beraberlik var. Fenerbahçe Ziraat Kupası'nda Galatasaray'la eşleşti. Final müsabakası. Fenerbahçe finalde Galatasaray'ı üç sıfır yeniyor ve şampiyon Fenerbahçe.
عبد ريحان إلى الحور إلى الحور غلاك إحساني عبدك مولي لك دخلك يا بابويا جيلاني عبدك.
Jose Mourinho Süper Lig'de yetmiş üç puanla dördüncü tamamladı. Galatasaray seksen sekiz puanla birinci, Trabzonspor yetmiş altı puanla ikinci, yetmiş dört puanla üçüncü sırada Beşiktaş. Ziraat Türkiye Kupası kazananı Fenerbahçe. Final maçında Galatasaray'ı üç sıfırlık ciddi bir skorla eleyerek kupayı kaldırıyor Fenerbahçe. Şampiyonlar Ligi'nin sahibi Leipzig Real Madrid'i finalde elemiş. Olympiakos Avrupa Kupası şampiyonu. Kopenhag ise Konferans Ligi şampiyonu. Şimdi oyuncu istatistiklerine bakalım. Süper Lig'de gol kralı Simon Banza yirmi altı golle. İkinci sırada Yusuf En-Nesyri yirmi iki golle. Rafa Silva yirmi bir golle üçüncü. Anthony Nwakaeme yirmi bir golle dördüncü sırada. Tony Nwakaeme on asistle birinci sırada. Rafa Silva dokuz asistle ikinci sırada. Mame Thiam dokuz asistle üçüncü. on iki maç gol yememiş Uğurcan Çakır lider konumda. Fernando Muslera dokuz maç gol yememiş. Mert Günok dokuz maç gol yememiş. Giyotti sekiz maç gol yememiş. Gökhan Akkan Bodrumspor'la sekiz maç boyunca gol yememiş. Jose Mourinho ile Fenerbahçe'yi tekrardan rebuild etmeye, yani inşa etmeye çalıştık ama bir tek Ziraat Türkiye Kupası'yla rebuild'i sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.